Cesur'a mama verdim arkadaşlar. Ben telefonumu alıp gelene kadar yemiş Cesur. Çünkü niye verirken çek, e, çekmek istedim. Geçen gün Cesur'a mama verdim. Bir arkadaş e, hiç kab yok mu? Mam, e, yerden yiyor çocuk yazmış. Her yer kab dolu arkadaşlar. Burada var. Ondan sonra burada suluğu var. Bakın orada bir tane daha tavası var. Şöyle. Orada bir tane tavası var. Daha birçok gösterebilirim. Hatta burada bir tane leğen olması lazım. Burada mı? Yoksa akşamları ahıra koyuyorum Cesur'u. Üşümesin diye. Burası da kilitli, çarşıya gittik ya, Efe kilitlemiş. Neyse, sonuçta bu hayvanın kabı var yani. O gün öyle betonun üzerine döktüm. Sonuçta e, sokak hayvanlarının önüne de hep yerlere dökülmüyor mu arkadaşlar? Ben çamurun toprağın üstüne dökmedim. Betonun üzerine döktüm şuraya. Şuraya döktüm. Gerçekten de hatırlıyorum. Tam şuraya döktüm. Yani gayet temiz bir yere döktüm. Yedi. Ee, işte kap yok mu? Hay, e, çocuk yerden yiyor yazmış. Her yer Cesur'un kabı dolu yani. Cesur bizim için çok önemli bir köpek. Çok özel, iyi, e, çok sevdiğimiz bir köpek. Ben bunu iki haftalıkken aldım. İki gün evimin mutfağında karton kutunun içinde patilerini elimle ısıtarak büyüttüm. Siz bana benim bu köpeğe nasıl bir emek verdiğimi bilseniz kabı yok mu, niye yerden yiyor diye yazmazdınız. Gerçekten e, hep bir açık arama peşindesiniz. Siz benim bu köpeğe nasıl bir emek verdiğimi bilseniz emin olun yani çocuğum gibi büyüttüm ben bu köpeği. Şuraya betonun üzerine dökmüşüm diye işte çocuğun kabı yok mu yerden yiyor. Al, kabı var bir sürü, bakın burada var. Şu karşıda bile var hatta, bakın otların arasında. Orada da böyle bir tepsi. Eski tepsileri, eski leğenleri. Her yer Cesur'un. Bütün bahçe Cesur'un. Akşamları ahır Cesur'un. Yani çok gereksiz bir, ben ona nasıl özenerek baktığım için alındım haliyle. Neyse arkadaşlar, şimdi Efe AdSense hesabı açmaya çalışıyor. İçeride uğraşıyor çocuk. Ee, ben de ona sıcak çikolata yapıyorum.
Sıcak çikolata tozunu koydum bardağa arkadaşlar. Oğlum benim için uğraşıyor. Ben de ona dedim bir sıcak çikolata yapayım. Ödüllendireyim onu. Oh, mis gibi koktu. Şekerli olmasaydı ben de içerdim. Ay çok doldurdum. Hiç aza şeyim gitmiyor, elim gitmiyor. Hep çok olması lazım. Neyse artık. Efe karıştırır içeride. Altına bir tabak koyayım ben. Çocuğum uğraşıyor benim için. Ben de ona bir şıklık yapayım dedim. Afiyet olsun Efe'ye. Şimdi de arkadaşlar hamsi temizliyorum. Hamsinin içine bayat hamsi koymuşlar. Yani bu hamsilerden nedir benim çektiğim? Bir türlü istediğim şeyi bulamadım. Bakın paramparça oluyor zaten, temizlenmiyor. Onları ayırıyorum. Bazıları çok güzel. Bazıları da bayat. Öyle bir bayat ki elinde hamur gibi oluyor, zaten temizlenmiyor. Yani içini temizlemeye imkan yok. Bildiğin hamur gibi oluyor. Yani karıştırmışlar. Gerçekten bu hamsilerden nedir çektiğim? Geçen gün aldım hamsi. İçine başka bir balık yerleştirmişler. Farklı farklı bir balık karıştırmışlar. O da hiç lezzet yok, eti yok, kabuk, bildiğiniz kabuk. E bugünkünün içine de bayat yerleş, e, karıştırmışlar. Nedir bu iş ben anlamıyorum ya. Şöyle hakkıyla balık satan birini bulamadım. Bugün başka bir yerden aldım. Aynı balıkçıdan almadım. Geçen gün bana şey e, farklı balık satandan. Bugün de pazardan aldık. Ne bileyim bir acayip. İçinden böyle birkaç tane çıkıyor büyük. Onun dışında gerisi hep bayat. Hamur gibi oluyor yani. Temizleyemiyorum bile, atıyorum. Ondan sonra arkadaşlar beş kilo vermişim. O da beni bayağı bir memnun etti. beş kiloyu nasıl verdim arkadaşlar? beş kiloyu nasıl verdim? beş kilo şöyle verdim. Günde iki litre su içmeye çalıştım. Orada zaten suyum hazır. Bugün içmedim çarşıya gideceğim diye. Ee, daha önce de söylemiştim. Çarşıda öyle lavabo sorunu falan olmasın diye. Böyle çarşıya, hastanelere gittiğim zaman pek içmiyorum. Ay bu çok güzel arkadaşlar. Yani hepsi böyle olsa taze belli, ışıl ışıl parlıyor ve sert, diri bir balık. Ve büyük. Bazıları da hamur gibi. Belli zaten bayat. Karadenizli'ye hamsi mi anlatacaklar yani? Kim kim derse desin.
Hamsi dediğin diri olur, parlar. Orada da öyleydi ama tabii her yer ışıl ışıl ışık. Işıklar nasıl parlıyor böyle. Hamsiler de haliyle parlıyor. Anlamıyorsunuz orada tam. Bir de karıştırınca karıştırmışlar eskiyle yeniyi. Öyle arada bizi kazıkladılar. Neyse arkadaşlar, iyi çıkana bereket, iyi çıkan iyi çıkana afiyetle yeriz inşallah. Kilo vermeye gelince günde iki litre su içmeye gayret ettim. Ee, daha önce de anlatmıştım, kemoterapi aldığım dönemlerde tiksindim sudan. Böyle bir kötü bir his bıraktı bende. O yüzden suyumu aromalandırıyorum. Nasıl aroma yapıyorum? Ee, ekşi elma, ondan sonra tarçın, bunlarla tatlandırıyorum. Birkaç gün öyle içiyorum. Birkaç günde limon sıkıp içiyorum. Kendimi bıktırmıyorum. Ee, şöyle bir ya da iki günde normal sade olarak içiyorum. Tabii sade de içmeyi özlüyorum bazen. Ondan sonra akşamları makarna, pilav, ekmek yemiyorum. Ama geri kalan ne istiyorsam yiyorum. Sadece ekmek, makarna, pilav yemiyorum akşamları. Ama bunları mesela ekmeği sabah istediğim kadar yiyorum. Ara ara spora gidiyorum parka, yürüyüş yapıyorum. Yani çok da büyük bir şey yapmıyorum. Bakın ben ne zaman kilo ve e, diyet yapmaya başladım? Yaklaşık bir ay falan olmuştur. Yani beş kilo gayet güzel. Hadi bir aydan fazla olsun. beş kilo yine güzel. Çünkü ben çok ağır bir diyet yapmadım. İstesem de yapamam zaten. Vücudum buna müsaade etmez. Halsiz kalırım. Böyle verdim yani beş kiloyu arkadaşlar. Çok da büyük bir şey yapmadım. Ben hamsilerimi temizlemeye devam edeyim. Mercimekli sebze çorbası yapıyorum arkadaşlar. İçine ıspanak koydum. Havuç, kabak, soğan. İçine sarı, e, sarı mercimek koydum. Bunları böyle karıştırdım. Üzerine de sıcak su koyacağım. Bunlar kaynadıktan sonra, çok yakından çekiyorum, kötü görünüyor. Bunları kaynadıktan sonra blender'a vuracağım. Mis gibi bir çorba olacak arkadaşlar. Şu kabak, havuç, ıspanak, mercimekler de var. Böyle arkadaşlar. Bu da böyle bir çorba olacak. Hamsinin yanına. Sebzeleri iyice pişti.
Şöyle. Salça koymayacağım zaten. Soğanını kavurdum ben önden yağda. Bunları artık güzelce parçalayayım. Ondan sonra da suyunun kıvamını ayarlayayım. Şöyle arkadaşlar. Gayet güzel. Yeşil bir çorba oldu. İçinde kabak, havuç, ıspanak, soğan, mercimek. Böyle hepsini parçaladım güzelce. Ben sebze çorbalarına mercimeği çok yakıştırıyorum. Çok güzel oluyor. Çocuklar daha çok severek yiyor öyle. Sade yaptığım zaman sanki biraz bayıla bayıla yemiyorlar ama içine biraz mercimek katınca biraz e, daha iştahlı yiyorlar. Böyle arkadaşlar, tencerenin de her yerine sıçradı. Şöyle parçalarken her yerine sıçradı. Kıvamı bu şekilde. Tadına tuzuna baktım, gayet güzel. Şimdi hamsilerimi ayarlayayım. Hamsimiz de oluyor arkadaşlar. Ben hamsi dizmeyi beceremem hiç. Böyle yapıyorum işte. Böyle dizdim. Bir türlü beceremem hamsi dizmeyi. Ama nasıl dizerseniz dizin aynı şekilde yeniyor zaten. Bu şekilde hamsiler oluyor arkadaşlar. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Eşim işe gidiyor. Arabayı çalıştırdı. Elif de gitti bahçe kapılarını açmaya. Soğuk, çok soğuk. Hırka da giymemiş üstüne. Oralarda büzüşüp duruyor. Elif! Eşim de gitti. Sabaha kadar çalışacak. Para kazanmak hiç kolay değil. Zor. Elif de gelse soğuk.
Hadi. Hadi soğuk Elif. Hadi. Bizden de bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.